Tanımsız ağrılar var ya. Duygun, düşüncen, sakladığın her şey, gizlediğin, aman kendimde kalsın dediğin her şey. Bedende gider kaslarının arasında yer tutar. Kemiklerine kadar inebilir bu duygu ve düşünceler. Zihin başka, beden başka çalışmaya devam ederken. Peki bunu rahatlatmak için neler yapabiliriz? Elbette her şey mümkün. Organlarımız karaciğer, safra kesesi, dalak, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak, böbrek. Tüm organlarımız kendi senfonilerinin arasına zihnin kattığı senfoniler de karıştığında işte ritim bozulur. Küçük küçük organlarımıza dokunuşlar yapalım lütfen. O sızıların boşaltımı için. Organı uyarıp anahtar cümleyi söylüyorum. Benim için çalış. Karaciğerim benim için çalış. Safra kesem benim için çalış. Midem benim için çalış. Dalak benim için çalış. Bunu tüm organlarımızda, bedenimizin her yerinde söyleyebiliriz. Çünkü senin komutunda çalışıyor. Benim komutumda çalışıyor bu beden. Evet, şifre cümleyle devam ediyoruz. Benim için çalış. Ve lütfen sağlığı, sıhhati, huzuru ve mutluluğu bedenime, zihnimle birlikte yeniden almama müsaade et. Organlarınla konuş, kendinle konuş. Kendine öz şefkatini, sevgini vermekten korkma ve sevgiyle kal. Tüm organları, bedenin iki tarafında çalışıyoruz. Bunu da hatırla lütfen. Hoşça kal.